Arkadaşlar, bugün Terraria'da size gecenin bilmem nesinin nasıl yapılacağını göstereceğim. Öncelikle bize bir Muramasa gerekiyor. Muramasa'yı bulmak için e, haritada haritada bir tane zindan olacak. Orada bir tane yaşlı adam var. O yaşlı adamı gece lanetleyip skeletonu çıkartacağız. Skeletonu öldürdükten sonra da zindana girebileceğiz. Öldürmeden önce girmeye çalışırsak da zindan koruyucusu diye bir tane is- iskelet kafası gelip kafatası gelip bizi öldürüyor. Yani zindana gireceğiz. Sonra zindanın içindeki sandıklarda bulabiliriz Muramasa'yı. Sonra e, çimenin kılıcı. Bunun için on iki spor, on iki tane de Stinger lazım. Ee, o ikisini de ormanın yer altına bulabilirsiniz. Spor, e, orman sporlarını değişik su, ormanın yer altında suyun içinde gibi bir yerde. Sonra diğer o stinger'lar da normal arılardan bulabilirsiniz. Arıları öldürüp. Sonra o arıları öldürüp onları da anvilde falan bir yerde birleştirip yapıyorsunuz. Tabii bu fark etmez. Ya Blood Butcher ya da Lice Bane lazım. Bu Corruption'daysanız, yani morlu bölgedeyseniz bu, eğer Crimson yani kırmızı bölgedeyseniz, bölgedeyseniz de bu lazım. Ee, Cthulhu'nun gözünü veya bunu almak için Cthulhu'nun gözünü veya dünyaların yiyicisini öldürüp içinden çıkan at, içinden altmış tane Demonite ore çıkarıp hepsini fırında bara dönüştürüp sonra Anvil'de de bu kılıcı yapabilirsiniz. Veya burada da yine Cthulhu'nun gözü veya Cthulhu'nun beynini beyninden çıkan Crimtane ore'ları e, fırında Crimtane barlara dönüştürüp yine yine bu Blood Butcher yapabilirsiniz. Son olarak Fiery Greatsword. Fiery Greatsword için ta yerin en altına kadar inip Oradan e, yeni aşağılara inip orada lavın üstüne suyu döküp obsidyen alıp sonra obsidyen obsidyen derisi iksirini içip direkt şey yapmanız lazım. Şey obsidyen derisi iksirini içip e, lavın içinde o Hellstone'ları aramanız lazım. Hellstone'larda e, Hellstone'lardan altmış tane bulduktan sonra onları Hellforge'da Hellforge'da e, bir obsidyen ve bir Hellstone barla Hellforge'da Hellstone barlara dönüştürmeniz lazım. Sonra Fire Great Sword'u yap yapıp e, en son olarak Anvil'de Anvil'de az önce gösterdiğim tüm kılıçları birleştirip e, gecenin bilmem nesini yapabilirsiniz. O, la, o Night's Edge e, şeyin pre-hard modun, yani zor modu geçmeden önceki yerin en güçlü kılıcıdır. Yani Wall of Flesh'le savaşmadan önce öneririm. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.